Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kenne, aleni, sudur, sadırlar. Bugün sadrımızın neresi olduğu hakkında ve sadrımızın e, ve kalbin, sadırdaki kalbin sıfatlarından olan e, alenilik, açıklık ve kenne, gizlilik e, kelimelerini, e, fiillerini, sıfatlarını işleyeceğiz. Bu bağlamda da kalbimizin e, neresi olduğunu, hangi organımız olduğunu, bu organımızın hangi mekanda olduğu üzerinde duracağız. E, bu konuda Neml suresi yetmiş dördüncü e, ayetten istifade edeceğiz. Ayet mealen şöyledir. Şüphesiz Rabbin onların sadırlarının gizlediklerini de açığa vurduklarını da bilir. Şüphesiz Rabbin onların sadırlarının gizlediklerini tukinnu şeklinde kenne kelimesiyle gizlemeyi söylüyor. Açığa vurduklarını da bilir derken açı, açığa vurmayı aleni kelimesiyle ifade ediyor. E, sadırların derken de sadır bir mekandır. E, sadırın içindeki organların sıfatlarından bahsediyor. Sadırın içindeki e, organın veya organların sıfatı e, e, sıfatlarından bir kısmı gizlemek ve açığa vurmak. Yani gizlememek. Gizlemek ve gizlememek fiillerin olduğunu, sıfatlarının, özelliklerinin olduğunu ifade ediyor. E, bu özelliklere sahip mek-, e, organlarımızın olduğu mekan sadırdır. O sadrımızın içindeki organlar da e, bizim bu sıfatları e, taşıyan organımız olduğunu ve o organın hangisi olduğunu tespit ederek kalp, kalbimizin hangi organ olduğu ve hangi mekanda olduğu ile ilgili çalışmalarımıza devam ediyoruz. Aleni sözlük anlamıyla alenilik, gizliliğin zıttı. Bu kelime somut değil, daha çok soyut şeylerle ilgili kullanılmaktadır. Soyut şeylerden kasıt sıfatlar, nitelikler, kabiliyetler e, anlamındadır. Bu ayetten bizim anlayışımız sadırın sıfatları akletme ve benzerleriyle ilgili olan iç sıfatlardır. Bilgileri, bilgilerini, düşüncelerini belli etme ile birlikte belli etmeme özelliği de vardır. Sadır bir mekandır. Bu mekanda gizlenen şeyler de, açığa vurulan şeyler de barınır. Bunlar hafıza ve benzeri fiiliyatlardır. O özellikler de kalbe aittir. Demek ki kalp sadrın içindedir. Kalp de beyin olduğuna göre sadır kafatasıdır. Hatta kafatası kompleksidir. Kuyruk sokumuna kadar uzanan omurların olduğu, omur kemiklerinin olduğu kafatası kemik kompleksidir sadır. Beyin de e, kuyruk sokumuna kadar uzanan e, omurilikle, omurilik dahil beyin ve e, diğer e, omurilik, omurilik soğanı, e, beyincik ve orta beyindeki diğer organcıklar dahil beyin kompleksi e, ne e, tıp e, beyin demektedir ve e, bu beyin kompleksine Kur'an e, kalp dediğini, kalple bunu ifade, beyin kompleksini ifade ettiğini geniş geniş izah etmektedir. Ve bizim tespit ettiğimiz Kur'an'da yüz otuz bir tane kadar kelime vardır ve bu kelimelerin geçtiği ayetler e, kalbi, kalbimizin hangi organımız olduğunu ve sıfatlarını bize, etme, bize izah etmektedir. Bu zamana kadar çektiğimiz videolarda kalple ilgili şu kelimeleri işledik. Nasiye, kalp, sadır, vesvese, fuat, görmek, haşiyet, münib, işitmek, kin, tap, kafir, gözler, kulaklar, reis, e, inşirah, nüha, hidayet, selim, ala, sülük, cürüm, kenne, Alenî. Kalbimizin sıfatları ve kalbimizin hangi organımız olduğu ile ilgili e, kitap yazma çalışmamızı videolaştırma gayretimiz devam ediyor. yirmi beşinci videomuz tamamlandı. Elhamdülillah. Esselamu Aleyküm.